Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında yeni bir sureye başlıyoruz. Lokman Suresi. Lokman Suresi, hicretten önce nazil olan Mekki surelerden bir tanesi. Allahu Teala bu surede Hazreti Lokman'ın evladına vermiş olduğu bazı nasihatleri de bize bildiriyor. Bu noktadan surenin ismi Lokman Suresi olmuş. Biz bu programımızda 1-11. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Yani ilk sayfasını değerlendirmiş olacağız. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. Elif, Lam, Mim. Bunlar hurufu mukatta. Allah ile Resulü arasında bazı şifreler ve bazı sırlara işaret eden harfler. Tilke ayatul kitabil hakim. Bunlar Kitab-ı Hakim'in, hikmetli olan kitabın ayetleri. Yani Kur'an-ı Kerim isim itibariyle bir yönüyle de Kur'an-ı Hakim'dir, kitabı hakimdir, hikmetli kitap. Yani her şey orada yerli yerince ifade edilmiş ve her şey mükemmel bir şekilde anlatılmış. Hüden ve rahmeten lil muhsinin. Muhsin olan, güzel işler yapanlara bir hidayet ve rahmet olmak üzere. Ellezine, ki onlar, yani iyi işler yapan kimseler, bunlar ne gibi şeyler yapar? Yukimûne salate, namazlarını ikame ederler. Yani namazlarını dosdoğru bir şekilde kılarlar. Ve yu'tûne zekate, zekatı verirler. Böylece manen temizlenmiş olurlar. Ve hum bil ahireti hum yuqinun, ve ahirete de onlar yakini bir şekilde iman ederler. Hatta şöyle de denilebilir. Yakini bir şekilde ahirete inanan da işte onlardır. Yani sadece iman ettik demekle yetinmeyip imanını amele dönüştürebilenlerdir. İman ayrı, amel ayrıdır ama amel imanın bir neticesidir. Bir insan Allah'a inandım diyorsa Allah'ın emirlerini yerine getirmeli. Kitaba inandım diyorsa kitaba göre yaşamalı. Peygambere inandım diyorsa peygamberin gittiği yoldan gitmeli. Ahirete inandım diyorsa ahiret için hazırlık yapmalı. İşte güzel işler yapan kimseler anlatılırken gerçek anlamda ahirete inanan da onlardır. Bir kısım insanlar ahirete inandık diyebilir ama imanın gereğini yapmıyorsa sanki inanmıyor gibidir. Ulaike ala huden min rabbihim. İşte bu vasıfları taşıyan kimseler Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Ve ulaike humul muflihun, ve felaha eren, kurtulacak olanlar da bunlardır.
Kur'an-ı Kerim onların neye felah bulacağını burada söylemiyor. Çünkü insanların ulaşmak istedikleri çok değişik şeyler var. Buna göre herkes hangi şeye ulaşmayı istiyorsa ayet-i kerime ona ulaşacağına işaret ediyor. Bir kısmı sadece cehennemden kurtulmayı hedeflemiştir. İşte onlar cehennemden kurtulmakla felah bulacaktır. Bir kısmı cennete ulaşmayı hedeflemiştir. Onlar cennete ulaşma manasını buradan alırlar. Bir kısmı da sadece ve sadece hakkın rızasını elde etmek için bu amelleri yapmaktadır. Onlar da bu emellerine ulaşacaklarını ayetten anlarlar. Kur'an-ı Kerim böyle veciz söylemekle manayı genişletmiş oluyor. Onun veciz ifadesinde mananın zenginliği var. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِ لَهْوَ الْحَدِيث. İnsanlardan bir kısmı vardır ki lehvel hadise müşteri olur. Lehvel hadis boş söz anlamında, söz eğlencesi gibi öyle bir manayı ifade ediyor. İnsanlardan bir kısmı bu şekilde boş sözlere müşteri olur. Yani adeta bir söz pazarı var. O söz pazarında her türlü sözler bulunmakta. İyisi, kötüsü, dolusu, boşu, maleyani olanları hepsi bulunmakta. Ama insanlardan bir kısmı gidiyor. Nerede boş söz var, nerede işe yaramaz ifadeler var, onlara sahip çıkıyor. Onlara müşteri oluyor. İşte günümüzde magazin türü programlar, magazin türü programlardaki konuşulanlar, bunların bayağı bir izleyicisi de var ama düşündüğümüz zaman bunlar tamamen maleyani şeyler. Dünyaya da ahirete de yaramayan bir takım laflar. Ama nedense bunun da kendine göre müşterileri çıkıyor. لِيُضِلَّ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ, Allah'ın yolundan saptırmak için böyle yaparlar. Çünkü boş sözlerle insanların kafaları dolunca artık marifete, güzel şeyler orada yer kalmaz. Zaman itibariyle de boş sözlerle vakitlerini geçirenler kıymetli sözlerin konuşulduğu meclislerde bulunamaz veya kıymetli sözlerin yer aldığı kitapları okuyamaz. Bir gayri ilm, bunu bir ilme dayanmaksızın yapar. Yani Allah'ın yolundan saptırmak, bunun herhangi bir delili zaten olamaz. Haklı bir sebebi, bir gerekçesi olamaz. Bir ilme dayanmadan insanları bu şekilde Allah'ın yolundan saptırmaya çalışır. Ve yettehizeha huzuve, ve Allah'ın yolunu bir eğlence edinir.
İşte dini değerlerle istihza etmek, dinin emirlerini, yasaklarını hiciv konusu yapmak, bunu gazetesinde neşretmek veya bir takım karikatürlerle neşretmek gibi şeyler bütün bu faaliyetlere dahildir. Allah'ın yolunu bir eğlence edinmek. Allah'ın yolu ciddi meselelerle dolu, gayet güzel bir yol. Ama bir kısım insanlar o yolda eğrilik, büğrülük bulmak istiyor ve kendi kafalarına göre, kendi yanlış anlayışlarına göre o yolda eksikler, kusurlar bulmaya çalışıyorlar. Halbuki bu kendi kusurlarının bir neticesi. Ulaike lehum azabun muhin. İşte onlar için zillete maruz bırakıcı, kendilerini küçük düşürücü bir azap vardır. Ve izâ tutla aleyhi âyâtuna, ayetlerimiz onlara okunduğunda, ona okunduğunda, bu boş sözlere müşteri olan ve Allah'ın yolundan saptırmaya çalışan kişiye okunduğunda vella müstekbiran, böyle geriye döner, ondan yüz çevirir. Keellem yesma'ha, sanki duymamış gibi. Keenne fi üzüneyhi vakra, sanki kulağında bir ağırlık varmış gibi bundan yüz çevirir. Febeşşirhu bi azabin elim, onu elim bir azab ile müjdele. Böyle olan kimseyi elim bir azab ile müjdele. İnnellezîne âmenû ve amilus salihati. Gerçekten iman eden ve salih amel işleyenler, lehum cennetun naim, onlar için naim cennetleri var. Yani tamamen nimetlerle dolu, halis nimetlerle dolu cennetler var. Burada sadece tek bir cennet denilmedi. Cennetun naim, naim cennetleri. Çünkü cennetin başlıca 8 mertebesi var. Herhalde bu 8 mertebe içinde de pek çok dereceler, pek çok mertebeler söz konusu. Adeta her bir insanın kendine mahsus bir cenneti olacak ve ona göre, yani kendi makamına göre o cennet şekillenmiş olacak. Halidine fiha, onlar orada daimidirler, ebedidirler. Yani cennetin kendisi zaten bir nimet. Bir de cennette daimilik ve ebedilik, o apayrı başka bir nimet. Çünkü cennet olsa ama geçici olsa o kadar tat vermez. İnsan sonunda yokluğa düşeceğini düşünür ve o cennet kendisine azap verir. Ama cenneti yaratan Allah, insana ebedi yaşama duygusu veren Allah, o cennette daimi bir hayatın olacağını da bize müjdeliyor. Vaadallahi hakka, bu Allah'tan hak bir vaattir.
Yani Allahu Teala vaadinde hulfetmez. Kendisi ezelidir, ebedidir. Ve kendine muhatap olarak seçmiş olduğu insanları ebedi olarak da muhatap yapacaktır. Ve cennet gibi bir mükafatı vaat etmiştir. O cennetin ebedi olacağını bizlere bildirmiştir. Elbette Allah vaadinde hulfetmez ve vaat ettiği şeyi gerçekleştirecektir. Ve vaat ettiği şeyi yapmak ona zor ve ağır değildir. Bir çiçeği yapmak, mesela bir bahçeyi, bir baharı getirmekten daha kolay bir şey değil. Bir çiçek bir baharda meydana geliyor. Onu yapan baharı da getirir. Baharı getiren koca cenneti de getirir. Kaldı ki Allahu Teala emri kün feyeküne sahip, ol emriyle dilediği şekilde yapıyor. Bunu tabi Allah'ın yaratması noktasında biz o kadar da anlamayabiliriz. Ama anlamamış da olsak şu göklerin ve yerin yoktan yaratıldığını görüyoruz. Bunlar yaratılmış olan bu şeyler Allah'ın sonsuz ilmini, iradesini ve kudretini bize gösteriyor. Bunları yapan ahireti de yapar. Dünü getiren yarını getirir. Bir çiçeği yapan baharı da getirir. Baharı getiren koca cenneti de getirir. Ve huvel azizül hakim. O azizdir, galiptir ve hakimdir. Yani her yaptığı şeyi hikmetle yapandır. Allah'ın mülkünde abes bir şey yok. Allah'ın mülkünde boşa bir şey yok. Her şey yerli yerinde ve her şey en güzel ölçülerde. Halakas semavati bi gayri amedin teravneha. Allah gökleri görmediğiniz bir şekilde, yani bir direk olmaksızın yarattı. Burada yani gökler, üzerimizdeki uzay, uzaydaki ay, yıldızlar, güneş neler varsa bunların hiçbirinin altında herhangi bir direk bulunmamakta. Elimize hayalen bir topu almış olsak elimizde onu tutuyoruz. Çektiğimiz anda elimizi o aşağıya düşer. Veya altına bir destek koyarsak o zaman durur. O desteği kaldırdığımızda düşer. Ayın altında böyle bir destek yok. Güneşin altında böyle bir destek yok. Trilyonlarca yıldızlar var. Bunların hiçbirinin altında herhangi bir sütun bulunmamakta. Bu eğer düşünebilsek, hayal edebilsek çok müthiş bir hakikat. Ve insanlar bunun bir benzerini bugüne kadar yapabilmiş değil. Mesela örnek bir şehir insanlar meydana getirse, o örnek şehirde her şey en ideal, en mükemmel bir şekilde olsa ve o şehrin sokak lambaları Boşlukta birer küre şeklinde olsa ve bunlar şehrin her tarafını gezseler ne kadar harika bir manzara olur. Hayali bile güzel. İnsanlar böyle bir şeyi yapabilmiş değil. Ama Allah'ın mülkünde sınırlarını bilemediğimiz kadar çok geniş bir boyutta, kainat çapında bu hakikat yaşanıyor ve hiçbir yıldızın altında herhangi bir direk bulunmuyor. Ve el gafil ardı ravasiye en temide bikum, sizi sarsmasın diye Allah yeryüzüne dağları bıraktı. Bu da Allahu Teala'nın bize bakan büyük nimetlerinden birisi. Mesela bir elmanın nimet olduğunu, bir kirazın nimet olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama dağlara baktığımız zaman bunların nimet cihetini fazla düşünmeyebiliriz. Doğrudan midemize hitap etmediğinden onları sadece birer unsur olarak belki görürüz. Ama elma nasıl bir nimetse, kiraz nasıl bir nimetse o dağlar da birer nimet. Onlar en azından yeryüzünün dengesini meydana getiriyor. Nasıl ki arabalarda balans ağırlığı oluyor. O balans ağırlık arabayı dengede tutuyor. Dağlar da yeryüzünün balans ağırlığını meydana getirmekte ve bir denge unsuru olarak istihdam edilmekte. Öte yandan yerin alt kısmı magma tabakası. Biz şu anda ateş kürenin üzerinde duruyoruz. Ve bunun üzerindeki tabaka ince bir tabaka şeklinde. Yani yumurtanın böyle kabuğunu hayal edelim. Bir de içeriye doğru işte beyaz kısmı, daha içeriye doğru sarı kısmı var. Dünya adeta bir yumurta misal. İçeriye doğru o sarı kısmı tamamen böyle magma tabakası. Ve onun üzerinde işte dağlar, o taş tabakası koruyucu bir tabaka olarak bulunuyor. Eğer o dağlar bu şekilde yerleştirilmemiş olsa yerin altındaki ateş daima yerin üstüne çıkacak ve bu dünya yaşanmaz bir hale gelecek. Zaman zaman böyle bazı dağlar infilak ediyor. Yanar dağlar infilak ediyor. Bu da dünyanın adeta bir nefes alması gibi. O da ayrı bir denge unsuru olarak yine kendini göstermekte. Öte yandan yelkenli gemilerin mesela dengelerini sağlayan o direklerdir. Dağlar da dünya gemisinin birer direği hükmünde ve o dünya gemisi bu dağlar direğiyle dengede duruyor. Öte yandan dağlar nice madenlerin kaynağı, suların kaynağı, bu yönüyle de hayatımızda temel bir direk, temel bir sütun olarak bulunmakta. İşte Allahu Teala sizi sarsmasın diye Allah yeryüzüne dağları bıraktı. Bu ayetle bu gibi nimetlere de işaret ediyor.
Ve bethe fîhâ min kulli dâbbe, ve Allah yeryüzünde her türlü dabbeden, yani her türlü canlıdan yaydı. Bir zamanlar şu yaşamış olduğumuz dünya bir ateş küresi halindeydi. Güneş nasıl şu anda bir ateş küre, bir zamanlar dünyada ateş küre halindeydi. Ve bu ateş kürede hayat yoktu. Ölü bir gezegendi. Ama Allahu Teala işte gökten yağmur indirerek, yeryüzünü bir kısmını toprak haline getirerek neticede sularda hayatı başlattı. Su ile hayatı başlattı. Ve bir hücrelilerden tutun ta insanlara varıncaya kadar sayısını bilemeyeceğimiz kadar türler yarattı ve yaratmaya da şu anda devam ediyor. Ve bunlar dünyanın dört bir tarafına dağılıyor. Dünyanın dört bir tarafında benzerleri bulunuyor. Diyelim ki biz kendi köyümüzde veya çevremizde sarı bir çiçek görüyoruz. Sonra bir seyahat dolayısıyla ülkemizin başka bir bölgesine gidiyoruz. Bakıyoruz ki orada da aynı o sarı çiçekten var. Ardından diyelim yolumuz Avrupa'da bazı yerlere uğruyor. Bakıyoruz orada da var. Amerika'ya gidiyoruz, orada da var. Japonya'ya gidiyoruz, orada da var. O zaman diyoruz ki bunu yapan kimse bütün buralarında sahibi odur. Çünkü her bir çiçek bu noktada Allah'ın adeta bir mührü, bulunmuş olduğu mekanın Allah'a ait olduğunu gösteriyor. Diğer canlılar da hareket halinde olan hayvanlar da bunun gibi. Burada bir at görüyorsak dünyanın hemen her yerinde at görebilmekteyiz. Bunu yaratan kimse, onu yaratan, diğerlerini yaratan da odur diyebiliyoruz. Ve enzelnâ mines-semâi mâen, ve semadan bir su indirdik. Fe'enbetnâ fîhâ min kulli zevcin kerim, her türlü güzel bitkiden bu şekilde o indirdiğimiz su ile bitirdik. Burada zevç eşeyliliği de ifade edebilir. Yani eşeyli olarak erkekli dişili bir şekilde her türlü bitkilerden bitirdik. Bu mana anlaşılabilir. Sınıf manası da verilebilir. Yani her türlü sınıftan, her türlü çiçek türünden, bitki türünden bu şekilde bitirdik. Bunlar da tabii ayrı birer hikmet. Belgesellerde bunların hikmetleri uzun uzun anlatılıyor. Bitkiler işte tıbbında müracaat yeridir. Yani şu anda kullandığımız ilaçlar bitkilere dayanır. Bitkilere Allahu Teala o gibi özellikler vermiş ve bu özelliklerle biz onlardan istifade ediyoruz. Zaten bir kısmını Diyelim ki domates gibi, patates gibi doğrudan yiyoruz. Bir kısmını da daha başka işlerimizde istihdam ediyoruz. Bu anlamda yeryüzündeki bütün bitkiler, bütün çiçekler her birisi bir takım işlere yaramakta. Bizim işimize de yaramakta, başka varlıkların da işine yaramakta. Hâzâ halgullah. İşte bu Allah'ın yaratması, Allah'ın yarattığı şeyler. Fe'erûni mâzâ halakallezîne min dûni. Haydi bana gösterin Allah'ın dışında kim neyi yaratmış? Bu gerçekten dikkat çekici bir ifade. İşte bunlar Allah'ın yarattıkları, semayı direksiz olarak tutması, gökten yağmuru indirmesi, her türlü hayvanı yeryüzünün her tarafına yayması, gökten indirdiği yağmurla yeryüzünde bitkileri bitirmesi, bütün bunlar Allah'ın tasarrufu. Bunların hiçbirinde bizim müdahalemiz yok, başkalarının da müdahalesi yok. Bu noktada ayet-i kerime işte diyor bu Allah'ın yarattığı şeyler, haydi bana Allah'ın dışında kim neyi yaratmış onu gösterin. Yani böyle bir şey yok. Hepsini yaratan Allah. Beliz zalimune fi dalalin mubin. Yani doğrusu zalimler apaçık bir dalalet içindedir. Yani Allah'tan başka ilahlar kabul edenler bu noktada zulmetmektedirler. Çünkü inne şirke le zulmün azim. Şirk gerçekten çok büyük bir zulümdür. Allah'ın hukukunu saymamak manasına geliyor. Bu açıdan o şirk içinde olanlar zalimdirler ve o zalimler de apaçık bir dalalet içindedirler. Çünkü şu alemde en akıllı varlık olarak insanı görüyoruz. Yaratma noktasında insanın elinden hiçbir şey gelmiyor. Yani insan eserler meydana getirebilir. Bir takım şeyleri bir araya getirip terkip haline getirip bir şeyler yapabilir. Ama bu yoktan yaratmak değildir. Bugün biz gökdelenler yapıyoruz. Yoktan meydana getirmiyoruz. Allah'ın yarattığı maddeleri kullanmak suretiyle bunları gerçekleştiriyoruz. Robotlar yapıyoruz. Allah'ın yarattığı maddeleri kullanmak suretiyle. Dolayısıyla yaratmak sadece ve sadece Allah'ın elindedir ve ona mahsus olan taklit kabul etmez bir mühür durumundadır. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'ın nurlarına, sırlarına mazhar eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.